Kıymetli çocuklar, bugün sizlerle şiirde konu nasıl bulunur onu işleyeceğiz. Şiirde üzerinde durulan varlık, kavram, olay, durum ve düşünceye konu denir. Şiirin konusunu bulmak için şu soruyu sorarız. Şiirde ne anlatılmaktadır? Size bir örnek şiir okuyacağım inşallah. Daha sonra da bu şiirin beraber konusunu bulalım. Oyunlar oynarız seninle, parkta, sokakta, bahçede. Saklambaç, futbol, körebe, yere düşsem oynarken uzatırsın arkadaşım elini elime. Bu şiirimizde, bu kıtamızda çocuklar, şiirin konusunu bulmak için sorumuz şu. Şiirde ne anlatılmaktadır? Cevap olarak hemen cevap karşımıza çıkıyor. Şiirin konusu arkadaşlıktır çocuklar. Şiirde anlatılmak istenen çocuklar arkadaşlık anlatılmaktadır. Bir de şiirde ana duygu nasıl bulunur? Ona geçelim inşallah. Şiirde şairin dile getirdiği duygu, düşünce ve hayale ana duygu denir. Şiirin ana duygusunu bulmak için şu soruyu sorarız. Şiirde hissettirilmek istenen duygu nedir? İsterseniz bir örnek şiir okuyorum size. Bu şiirin beraber sizlerle ana duygusunu bulalım. Ne sevimli bir annesin, ne tatlıdır senin sesin. Canım mısın, melek misin, benim canım anneciğim. Evet, bu şiirimizin çocuklar ana duygusunu bulmak için şu soruyu soruyoruz. Şiirde hissettirilmek istenen duygu nedir? Cevap olarak da çocuklar nedir? Anne sevgisidir. Bu kadar basit. Şiirimizin ana duygusu anne sevgisidir. Kolay gelsin.